Arkadaşlar 7000 kupa, ay 8000 kupa olmam sadece 3 kupa kaldı. Ay <laughs> 7 kupa kaldı, heyecandan da konuşamıyorum. Hemen bir sizle birlikte 7000 kupa olayım dedim. Allah'ım inşallah yine telefondan dolayı rahatım bozulur da eksi yemem. Çok üzülürüm gerçekten. Şurada şey var. Bir de bazen de kayıttan Kadife 8 bit mi? Aynen, Kadife 8 bit kostümü. Bir de bazen telefon, yani video çekiyorum ya, oradan o ekrandan bakarak. Hayır! Arkadaşlar artı da eksi de sıfır. Gördüğünüz gibi buna böyle oluyor arkadaşlar. Allah'ım ne olur. Gidelim yükleri alalım. Önce şunu alacağım, sonra şuradakini alacağım. Evet, ekran tamam size gözükmüyor. Bu ne diyor falan. İkisine de yakında çok iyi oyuncular dadandı. Yani karakterler. Rico. Rico! Eksi yedim. Arkadaşlar 9 kupa kaldı. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Ya hiç bu kadar üzülmediydim ya. Allah'ım hiç bu kadar üzülmedim. En son şunu alayım. Hatta onu almaya gidenler var. Yani orada birini gördüm. Bak, Carl sesi var burada. Ona da dikkat etmem gerek. Arkadaşlar birinci olamayınca, yani birinci olmam gerekiyor 8000 olmak için. 8001 kupa olacağım birinci olunca da. Tabii olabilirsem Allah'ım ne olur olayım ve adama 4 yükü resmen biz kırdık kutuları. Ve adam balını yiyor. Kaçtı lan. Ana canına hiç bakmadıydım. Canı azmış çünkü. Selamlar. Ha, bıktım ben böyle insanlardan. Gel bakayım. Piş. Gel. O kadar da kenara geçilme. Ben de buraya atarım. Gel bakalım. Ben de bunlarla birlikte vurarım sana. Ne oldu? Şimdi benim sen şeyimi çalmıştın değil mi? Yüklerimi. Allah. Son adam da Barley falan versin de. 8000 kupamızı bir olalım ya. Allah'ım bismillah. Burada mısın? Böyle pusuyorlar da onlara bakıyorum.
Gelir beni öldürse bu arada çok kötü üzülürüm. Şimdi bir kupayla kaçırmış olacağım. 6 yük, 8 bit. Vur lan, vur lan, vur lan, vur lan, vur. Aldım, tamam. Arkadaşlar. Yap yap yap. Gönder. Gönder. Vallahi gönder. 8000 kupa. Yes be. Emzi de çok istiyorum ya. Bir de 10.000 kupa olur muyuz? <laughs> Sonunda. Bir şey değil mi? 11 karakter değil mi? Biri mi çıkartıldı bu arada? Biri mi çıkartıldı şeyden? 11 karakterdi ya şey. Dur. Nita. Tamam. Colt. Bull da var. Tamam, Jesse. Çünkü bu 11'di. Ben bunu biliyorum. Brock da var. Tamam. Dynamike var. Bo var. Tamam. Tick tamam. O da tamam. 8 bit de tamam. Emz de... <laughs> Neyse boş ver ya. Boş ver onları oğlum. Ve burada ben 7000 olduğumu yayınlamadım. Yayınlamadım. Ben kostüm gelmiş mi? Yok, gelmemiş. Ben bu arada arkadaşlar 7000 olduğumu yayınlamadım ve inanılmaz mutluyum ya. <laughs> Arkadaşlar bu arada 11 saat sonra şey olacak ve benim baksanıza 1, 2, 3, 4 karakterim şey 20 rütbe Allah. Yani 80 kupa eksi falan yiyebiliriz.